17 kişiyi vahşice öldürdüm, günlerce tecavüz ve işkence ettim ve sonra etlerini pişirip yedim. Merhaba, ben Jeffrey Dahmer, Milwaukee yamyamı ve seri katili olarak biliniyorum. Hayatım boyunca ruhsal hastalıklarım ve davranış bozukluklarıma eşlik eden takıntılarım vardı. 17 kurbanıma işkence ederek, fiziksel ve de ruhsal acı çektirerek korkunç eylemlerde bulundum. 1978'de ilk cinayetimi işledim. 19 yaşında bir otostopçuyu evime götürdüm ve bira içtikten sonra kafasına 5 kiloluk dumbbell ile vurarak öldürdüm. Korkunç yamyamlık eylemlerime girişmeden önce birçoğunu boğdum. Kurbanlarımına uyuşturucu verdikten sonra ellerini ayaklarını bağlayıp canlı canlı kafataslarını keskin bir aletle deldim. Açtığım deliğin içerisine tuz ruhu ve kaynar su döktüm. Onları can çekişerek öldüğünü görmek bana çok büyük keyif veriyordu. Sonra kurbanlarımın cesetlerini parçalara ayırdım, bir kısmını hatıra olarak buzdolabında sakladım. Özellikle cinsel organlarını ve ellerini saklıyordum. Asit dolu fıçılarda cesetlerini yok ediyordum. Cesetlerin hepsiyle cinsel ilişkiye girdim, birçoğunun üzerine mastürbasyon yaptım. Dairem, işlediğim dehşeti sakladığım korkunç bir sığınak oldu. Evimden yayılan garip seslere ve kokulara rağmen karanlık tarafımı koruyabildim. Yıllarca kurbanlarımı bu şekilde öldürüp etlerini yedim. Ancak 91 yılında bir kurbanım evimden kaçmayı başardı ve polise her şeyi anlattı. Yetkililer evimi aradı ve işlediğim korkunç suçlar sonunda ortaya çıktı. Sonunda çok sayıda cinayetten hüküm giydim ve şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldım. Ben hapishanedeyken başka bir mahkum tarafından dumbbell saldırısına uğradım, oracıkta hayatımı kaybettim. Ve öldürülen kurbanlarımla aynı kaderi paylaştım.